Dünyaya küskünüm, hayatım yoktur alemi. Küskünüm, dostum yoktur. Her zaman dert içindeyim sevgilim. Sevgilim, yaşamak bu mu? Ne olur sevenleri ayırmasalar, acılar içinde bırakmasalar, sevdik diye dünyamızı karartmasalar. Sevgilim, yaşamak bu mu? Vur şu yüreğime akmasın gözyaşları artık senin ardından. Kır şu ayaklarımı tekrardan, döner de gelirse sana. Kör et şu gözlerimi bakarsa artık senin fotoğraflarına. Yalvaracağım yüce Tanrı'ya, alsın dilimden rüyalarımı ya da göstermesin seni geceleri. İstemiyorum senden gelecek olan o yalan, o sahte, o riyakar sevgini ve aşağılayıcı gülüşlerini. Senin olsun bütün bu güzellikler, al senin olsun. Tüm sana gerçek gelen ama sahte olan sevgiler. Göçüyorum ben bu yerlerden, bu insanların arasından. Çünkü kimi tanısam hepsinin ağzından iki kelime dökülüyor. Hala doymamış gibisin, onu sevmeye diyorlar. Ama bilmiyorlar ki yıllardan beri içimde yaşayan, beni her geçen gün mahveden, Leyla'ların Mecnunların zamanından kalma, o delice ve yüreğimde alev alev yanan sevginin bir nefrete dönüştüğünü, seni bir melek olarak değil de şeytan gibi hatırladığımı bilmiyorlar. Kahrol, sen de benim gibi ağla geceleri. Sev ama karşılıksız, gül ama yalan olsun. Ara sevenlerini ama bulamayasın. Gez yollarda benim gibi öksüz olarak. Çirkinleşsin o bebek yüzün, bir günde ağarsın o güzel saçların. Bakmasın kimse yüzüne, şarkılar dinle ama sevgisiz. İntizar olsun söylenen en güzel sözler. İsyan et hayatına, yalnızlığına. Sevgimi anlamadın ya, beni üzdün ya, ahımı aldın ya, gülme, sen de gülme.
Sen de bensiz idam cezası verilenler gibi yalnızlığın cezası verilsin sana da. İçki kadehleri, sigara dumanları dostun olsun senin. Layık olduğun gibi yaşa, hiç sevinme. Koş peşimden. Beni gördüğün an pişmanlık sözleri dökülsün dilinden. Unutma ki affetmeyeceğim senin gibi zalimi. Kötülüklerini haykıracağım dünyaya. Beni yakıp gittiğini, hayatımın en küçük zerresine kadar mahvettiğini anlatacağım. Tanısınlar artık. Bunca zamandan beri yanan yüreğimin sahibinin o kötü insanı öğrensinler artık. Elveda bebek yüzlüm. Sensiz bir hayata merhaba.